Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir bebek tulumu yapacağız. altı aylık bebeklerimiz için bir tulum. Dako'nun baby'sini e, kullandım ben ve üç numarada şiş kullandım. E, seksen ilmek boyundan başlıyoruz arkadaşlar. Robamızı yapıyoruz. E, ondan sonra kollarımızı ayırdım. Kollarımızı yapıyoruz. Ben modeli yaptım. Balon model. Bacak kısımlarımızı yaptım. Çok tatlı bir tulum oldu. Birlikte yapalım, başlayalım arkadaşlar. Evet, başladım arkadaşlar. seksen ilmek. Şimdi normal şişe başladım ben. Ama ee, misinalı şişle devam edeceğiz. Şöyle bir tane normal haroşa örüyoruz arkadaşlar ilk şişimizi. Bütün şişimizi haroşa örüp gelelim arkadaşlar. Evet, ilk şişimizi tamamladım arkadaşlar. Şimdi kapşonlu bir tulum olacağı için e, sonradan kapşonlarını öreceğimiz için kapşonunu. Şimdi baştan yedi ilmek haroşa örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yedi ilmek kalana kadar da düz örüyorum. Evet, yedi ilmeğimiz kaldı. Şimdi haroşa örüyoruz yedi ilmeğimizi de. Dönüyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde haroşa örüp tamamlıyoruz bu şişimizi de. Tamamladım. Şimdi iliğimizi yapalım arkadaşlar. üç ilmek ördüm. Bir tane şöyle doladım. İkisini birlikte örüyorum. Yani yedi haroşayı tamamladım. Şimdi ayrımlarımıza geçelim. yedi ilmeğimiz de dahil on altı ilmek ön olarak ayırıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bir tane doladım, bir tane ördüm, bir tane doladım. Örüyorum arkadaşlar on ilmek kolumuz için. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on altı ilmek ön, on ilmek kol, bir tane artırdım, bir tane düz ördüm, bir tane artırdım ve yirmi dört ilmek arka kısmı olacak. Evet, yirmi dört ilmekte de arka kısmını ördüm. Tekrar bir tane artırdım, bir tane örüyorum, bir tane artırdım, on ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kolumuz için on ilmek. Tekrar bir tane artırdım, bir tane ördüm, bir tane artırdım. on altı ilmek de önümüz olacak. yedi ilmek kalana kadar örüyorum. yedi ilmeğimiz e, haroşa olacak. Arkayı normal düz e, haroşa örüyoruz arkadaşlar, ters olarak da. Evet, arka tarafını ördüm. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. yedi ilmek haroşamı örüyorum. Bakın eli ilk düğme iliğimiz de oldu. Tekrar düz devam ediyorum. Evet, artırdığımız yere geldim arkadaşlar ayrımımıza. Şimdi bir tane artırıp bir tane örüyorum. Tekrar bir tane artırıp düz olarak devam ediyorum. Bakın şöyle. Yani ne oldu? bir, iki. Şimdi e, bir tane daha yapacağız. üç tane artırmadan sonra tekrar yine göstereceğim arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz şimdi. Evet, yine ayrımımıza geldik. Bir tane artırdım. Bir tane düz ördüm. Bir tane artırdım. Bir düz olarak devam ediyorum. Aynı şekilde böyle devam edelim arkadaşlar. Arka yüzümüzde haroşa örüp gelelim. Evet, şimdi tekrar ön yüzümüze geldik. Yine aynı şekilde yedi haroşemizi örüyorum. Düz devam ediyorum. Artırma yerine kadar. Evet, artırdığımız yere geldim. Bakın şöyle. Bir tane artırdım. Bir tane ördüm. Bir tane artırıyorum. Bir tane örüp devam ediyorum arkadaşlar. Şişimizi tamamlayalım. Gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi yedi ilmek haroşamı örüyorum. Bakın şimdi arkadaşlar.
Burada bir tane iliğimizi yaptık. Düğme aralarımız on üç olacak. on üç haroşa olacak. Aynı basit zaten, böyle bu şekilde artırma yaparaktan gidiyoruz. Şu an üçüncü artırmamızı yaptım. Önü, kolu, arkası bakın şöyle. Arkadaşlar şimdi ördüm. Tam yirmi sıra olana kadar ördüm burayı. Yani yirmi sırada artırma yaptım. Kollarında, önünde, her birinde. Şimdi şöyle göstereyim. İlk önce kol kısmına kadar örüyorum. Haroşa olaraktan devam ediyorum. Kol ayrımına kadar. Önümüz otuz altı arkadaşlar. Şimdi ortadaki düz tek bir ilmeğimiz var. Onu örüyorum. Aynı şekilde kola devam ediyoruz. Ee, yine aynen e, buraya. Şimdi kol ayrımına e, kadar tekrar örelim. Haroşa olarak gelelim. Evet, şimdi diğer ayrımımıza kadar ördüm. Tekrar dönüyorum. Ee, şimdi ilk başta kollarımızı öreceğimiz için diğer şişleri alıyorum burayı. Kol örmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde e, dört sıra düz örüp gelelim. Şimdi dört sıra düz ördüm geldim. Modelimizi göstereyim. üç, dört. dört ilmek düz ördüm. İpimizi arkaya aldım. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Söküyorum. İpi içinden aldım arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç ilmek ördüm. Aynı şekilde şişten çıkardım ilmeğimizi. Bakın bir, iki, üç, dört. Taktım. Alttan çektim. bir, iki, üç. Bakın modelimiz olmaya başladı. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadan da haroşamızı ördüm. Bakın modelimiz çıktı. Çok güzel bir model oldu. Şimdi dört sıra düz, tersinden ters, düzünden düz örerekten dört sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi kolunu ördüm. Modelimiz böyle. Şimdi lastik kısmını yapacağız.
Lastiğini bir ters bir düz olaraktan yapıyorum. Şöyle lastik kısmımızı e, arkadaşlar beş santim olana kadar örelim, gelelim. Evet, şöyle kolumuzu tamamladım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane model yaptım. Lastiğini yaptım. Şimdi bitiriyorum. Şöyle iki iki alarak da bitirelim. Evet, şöyle bitirdim. İpimizi keselim. Şöyle kolumuz oldu. Yani şöyle. Bakın. Şimdi diğer kolumuza geçelim. Evet, şimdi ipimizi tam koltuk altından bağladım. Ee, buraya bir, iki, üç ilmek artırdım. Haroşa olarak devam ediyorum. Diğer kol ayrımımıza gelene kadar haroşa örüyoruz. Evet, kol ayrımımıza geldim. Şimdi kolumuzu örüyoruz. Yine aynı haroşa olarak diğer ayrım yerimize kadar örelim. Evet, diğer ayrım yerimize kadar ördüm. Tekrar dönüyorum. Sadece kol kısmımızı öreceğiz şimdi. Diğerindeki gibi. E, dört sıra ördükten sonra modelimizi yapacağız. Ben küçük şişlerle devam ediyorum. Şiş ölçülerimiz, numaralarımız aynı. üç numara. Şişimizi diğer şu ayrımımıza kadar arkadaşlar düz örüyoruz. Arkasında haroşa örüp geliyoruz. Evet. Şimdi modelimizi yapıyoruz. üç ilmek örüyorum. Dördüncü ilmeğimizi şöyle bırakıp söküyoruz. Alttan geçirip şöyle hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç ilmek ördüm. Tekrar bıraktım. bir, iki, üç, dört sıra söktüm.
Şöyle alttan geçirdim. Topladım hepsini birlikte. bir, iki, üç ilmek yine örüyorum. Aynı şekilde dört sıra söküyorum. Hepsini birlikte alttan topluyorum şöyle. Bu şekilde modelimizde arkadaşlar. Diğer kolumuzda yaptığımız gibi şöyle yapalım. Lastik kısmını da gelince tekrar aynı şekilde lastiğini de yapalım, bitirelim. Kollarımız böyle. Şimdi modelimizi yapıyoruz. üç ilmek örüyorum. Dördüncü ilmeğimizi şöyle bırakıp söküyoruz. Alttan geçirip şöyle hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç ilmek ördüm. Aynı şekilde dört sıra söküyorum. Hepsini birlikte alttan topluyorum şöyle. Bu şekilde modelimizde arkadaşlar. Diğer kolumuzda yaptığımız gibi şöyle yapalım. Aynı şekilde lastiğini de yapalım, bitirelim. Kollarımız böyle. Evet. Diğer kolumu da bitirdim aynı şekilde. Şimdi önümüzü arkamızı öreceğiz. Şöyle diğerinde yaptığımız gibi aynı şekilde buraya üç tane artırma yapıyorum. Ve böyle devam ediyorum. Haroşa olarak. Evet, kenar haroşalarımızı da örüyorum. Döndüm. İlik aralığımız on üç olacak arkadaşlar. İliklerimizi unutmayalım. Şimdi kenarını örüyorum yine. yedi haroşa. Düz olarak devam ediyorum. Ee, kollarda yaptığımız gibi dört sıra düz öreceğim. Ondan sonra modelimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, dört sıra düzümüzü ördüm. Şimdi kollarda yaptığımız gibi model yapacağız. Kenarımızı örelim haroşelerimizi. üç. Şimdi ilmeğimizi şöyle bırakıyoruz. dört sıra söküyoruz. İçinden şöyle altından geçirip çıkarıyoruz.
Tekrar bir, iki, üç. Aynı şekilde arkadaşlar kollarda yaptığımız modelimizi buraya da yapıyoruz. Evet, ilk modelimi yaptım. Şimdi bakın model yaptığımız yer belli. Tam bu tomurcukların üstünde kalacak şekilde. Bakın şimdi mesela yapmam gerekiyor modeli burada. Şimdi bir, iki, üç ördüm. Bakın tam tomurcuğun ortasına denk geldi. Şimdi tekrar böyle orayı söküyorum dört sıra. Alttan şöyle arkadan geçirdim, aldım. Tekrar üç ilmek örüyorum. Ki modelimiz böyle olacak. Çapraz çapraz denk gelecek. Bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz model yaptım. Şimdi şu göstereyim size hemen birleştirme yerine. yedi ilmeğimizi başka bir şişe alıyorum. yedi. Şöyle arkadaşlar yan yana tutuyoruz şişlerimizi. Bakın şöyle aldım yedi ilmeği. Şöyle birlikte tutuyorum. Şöyle ikisini birlikte öreceğim. Bakın. İpimi arkaya aldım. Aynı şekilde buradan da ikisini birlikte çıkardım. Yine aynı şekilde ikisini birlikte alıyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Evet. Bakın tam üst üste gelecek şekilde birleştirdim. Şimdi ayrımlarımızı işaretlemek için iğnelerimi takayım. üç tane kalacak. Bir tane buraya takıyorum. üç tane de diğer tarafta kalacak. Yanlarından artırma işlemi yapacağız. Şimdi düz örüp devam ediyorum. Evet, altmış altı ilmek ördüm. Şimdi bir tane daha örüyorum düz.
Hemen şuraya iğnemizi takayım. Ayrımımız belli olsun. Aynı şekilde düz olarak devam ediyorum tekrar. Evet, başa geldim. Şimdi bir, iki, üç tane ördüm. Bir tane artırma yaptım. Buradan ilmek çıkarıyorum. Onu da düz örüyoruz. Bir tane işaretleyici takıyoruz buraya. Bir tane düzümü ördüm. Tekrar bir ilmek çıkarıyorum buradan. Düz örüyorum. Tekrar sabitleyici takıyorum buraya. Düz olarak devam ediyorum. Ayırdığımız kısma kadar arkadaşlar. Evet. Arka ayrımımıza geldik. Şu, şimdi bir tane ilmek çıkarıyorum buradan. Düz örüyorum. İşaretleyicimizi takalım. Bir tane daha düz ördüm. Tekrar bir ilmek çıkarıyorum. Düz örüyorum. Şimdi düz olarak diğer ayırdığımız kısıma kadar örüyoruz. İşaretlediğimiz yere geldik. Bir tane ördüm. İşaretleyicimizi taktım. Buradan bir ilmek çıkarttım. Düz olarak örüyorum. Aynı şekilde buradan da bir tane ilmek çıkarıyorum. Yine düz örüyorum. İşaretleyicimi taktım. Düz olarak devam ediyorum yine ayırdığımız yere kadar. Evet, ayırdığımız yere kadar geldim. Şimdi bir tane şöyle yapalım. Bir tane ilmek çıkarıyorum buradan. Artırma işlemi yapıyorum.
Yine aynı şekilde bir tane daha artırma işlemi yapıyorum. Düz olarak örüyorum. Diğer ayırdığımız yere kadar. Ee, arkadaşlar şu ayırdığımız şu kısımlar, bakın şimdi beş tane ilmek oldu. dokuz ilmek olana kadar artırma işlemini yapıyoruz. Bu arada tabi modelimize de devam ediyoruz. Evet, ayrım yerimize gel-, geldim. Artırmalarımız dokuz ilmek oldu. Şimdi çıkarıyorum. dokuz ilmeği örüyorum. Ve dokuz. Şu bir taneyi de örüp tekrar şişime alıyorum. Şöyle çevireyim. Bu dokuz ilmeği takıyoruz arkadaşlar. iki, şöyle üç, dört, çevirelim. Diğer ayrım yaptığımız yere kadar örüyorum. Evet, diğer ayrım yaptığımız yere kadar geldim. Şimdi arkadaşlar bu ipimizi burada bırakıyoruz. Diğer ipimizi bağlayacağım. Şunu şöyle çıkarayım. Şimdi dokuz tane düz örüyorum. Aynı şekilde bunları da takacağım. Şöyle dokuz ilmeğimizi toplayalım. Evet. Tekrar aynı şekilde diğer ayrım yaptığımız yere kadar örüyorum. Arkadaşlar bakın öndeki ayırdığım kısma kadar geldim. Buraları topladık zaten. Buraları örmeyeceğiz. Ee, en sonunda dikiş yaparken birlikte dikeceğiz oraları. İki bacak kısmımız da ayrıldı şu an. Bakın ee, ben diğer ipimizi de bağladım, gösterdim. İsterseniz iki bacağı aynı anda da örebilirsiniz. İsterseniz tek tek de örebilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Şimdi buralardan böyle bacaklarımız örülecek istediğiniz uzunlukta. Sonrasında tekrar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bacak kısımlarımızı da ördüm. Bitti. Ee, dediğim gibi ikisini birlikte de örebilirdiniz. Tek tek de örebilirdiniz. Ben daha kolay olduğu için tek tek ördüm bacak kısımlarını. Böyle şöyle bakın. Şimdi şöyle açayım. Kapşonumuzu yapalım.
Evet, şimdi buradan böyle ilmek çıkaracağız. Kapşonumuzu öreceğiz. seksen ilmek başlamıştım burayı. Aynı şekilde. Bakın şöyle tek tek çıkaralım. Sonuna kadar, şu ilk başa kadar tek tek ilmeğimizi çıkaralım. Bütün ilmeklerimizi taktım. Şimdi iç kısmını haroşa örüyorum arkadaşlar. Şapkamız e, küçük olmasın diye aralarda e, artırma yapacağım. En az e, altı ilmek artıracağım. Bir tanesini artırdım şimdi. Şöyle artırma yapıyoruz aralarda. Şişimiz bitene kadar, sonuna kadar örelim. Şimdi başa geldim. Ee, baş kısımlarında e, en az yedi ilmek haroşa örüyorum. Şapkamızın hem kenarları e, düzgün dursun diye. yedi ilmek haroşa ördüm. Düz devam ediyorum. Şöyle. Sonunda da aynı şekilde yedi ilmek haroşa öreceğiz. Hepsi böyle gidecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapşonumu ördüm. Şimdi iki yirmi üç sıra haroşa olana kadar ördüm. otuz beş ilmek ördüm buradan. Şimdi şapkamızın üstünü yapalım. otuz beş ilmeği ördüm. İki tane birlikte örüyorum. Tekrar on altı ilmek, bir, iki, on beş ve on altı. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar dönüyorum. Düz olarak örüyorum arkadaşlar. on altı ilmeği tekrar. Kenarlarından eksiltme işlemi yapacağız. Bakın şöyle. İkisini birlikte örüyorum. Dönüyorum. Tersini tersten, düzünü düzden. Bakın geldim ayırdığım yere. İkisini yine birlikte örüyorum ve tekrar dönüyorum. Böyle eksilterekten haroşa kısmına gelene kadar eksilterek örüyoruz. Evet, haroşa kısmımıza kadar ördüm. Haroşaya kadar geldim bakın. Şimdi yine aynı şekilde eksilteceğiz. Ama e, burayı da haroşa öreceğiz artık. Sonuna geldim.
Evet, dönüyorum. Yine haroşe e, dört sıra haroşe olana kadar böyle eksilterek örüyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ikişer ikişer alaraktan kesiyoruz. Örgümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi iki iki keselim, bitirelim burayı arkadaşlar. Evet, şimdi buraya taktığımız çıkardım, şişe taktım buraya arkadaşlar. Bakın bacak kısmından başladım, dikerek geldim. Burayı göstereyim size. Şöyle bir tane ilmeğimizi buradan alıyorum. Karşı tarafa. Karşı taraftan da bir tane alıyorum. Şöyle bir tane çıkardım. Buraya çıkaralım ilmeğimizi tekrar. Aynı şekilde buradan karşıya. Tekrar ilmeklerimizi birlikte aldım. Arada bir tane böyle düz gittim. Tekrar ilmekleri birlikte aldım. Evet, son iki ilmeğimizi de diktim. Diğer bacak kısmına doğru arkadaşlar dikmeye devam edelim. Evet, tulumumuz bitti arkadaşlar. Çok şirin bir tulum oldu. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese sağlıklı, huzurlu günler dilerim.